Switch it up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte size nasıl impostor olur, bir yandan oynayıp bir yandan impostor olacağım. Ve arkadaşlar, bu benim yeni bir kanalım. Eski kanalıma baktım. Başka bir telefondan e, yeni bir kanal açıyorum. Bu kanalımı da like atarsanız ve abone olursanız sevinirim. Başka bir telefon aldım. Bu daha iyi. Neyse, çok fazla konuşmadan başlayalım. Bu ne Tarık? Tarık. Arkadaşlar şimdi size nasıl öğreteceğim. Tarık başla. Hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Geleceğim mi? Arkadaşlar başlatmasını bekleyeceğim. Arkadaşlar başka bir server'a girdim maalesef ki. Tarık iki saatten beri orada bekliyorum, bir başlatmıyor. Hadi bari sen başlat ya. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim renk yeşil. O yüzden yeşil karakteri kullanıyorum. Arkadaşlar ve benim kendi impostor olma hilem de var. Size hemen göstereceğim. İlk önce zaten yeşili seçiyorsunuz. Bu hileyi ben uydurdum. Yani kafamızdan bir şey uydurduk işte biz de. Bu hileyi çok seviyorum. Çok kolay oluyor. Hadi ya, Y T, Y T alan mı? Ben Y T kral, sen de Y T alan. Ben ben Y T kral. Aha başlıyoruz. Şimdi biraz bekleyelim. Şimdi olmamam gerek. Olmamam istiyorum. Tamam, olmam lütfen. Evet, olmadık. Şimdi biraz oyunda bir dakika falan takılacağız şimdi. <laughs> Bu, bu da biraz kısa sürecek maalesef ki. Mesela, mesela şimdi on beşten geri sayıyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on beş. <laughs> Arkadaşlar sayı saymayı bilmiyorum maalesef çok iyi.
Oo, ben karışmıyorum. Evet. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Çıkıyoruz. Tam çıkamadık ya. Şimdi çıktık. Hadi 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 hadi. Şimdi çıktık arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Ne, ne, ne oldu? Arkadaşlar az önce diğer diğer reklamı gerçek Among Us sandım. Birden aklımı kaçırdım yani. Evet. YouTuber bunlar şarı mıdır? Şöyle sıfır. Hadi. Ne diyecektim unuttum ya. Pingim altı. Hadi ya, hadi ya. Of. Ya nasıl dolu? Arkadaşlar şu an var ya biraz beni bazen kızdırıyor. Yani kızdırıyor. Ne ne diyecektim unuttum ya. Hadi. Lan bir türlü. Aha. Şimdiden arkadaşlar şimdi. Aha kırmızı yapmışlar. Şimdi nerede kırmızı? Of ya. Deneyecektim neyse. Ben de o zaman başka bir başka bir tane göstereceğim. Bu benim. Bu da benim kendi hilem. Bunu da kendim uydurdum. Bu da benim kendi hilem. Diğerlerini daha çok seviyorum ama kırmızı almışlar. Arkadaşlar bir aha. Bakalım olacak mı? Olmadı. Neden olmadı? O zaman başka biriyle göstereceğiz. Var ya bir ile bile işe yaramıyor. Hadi. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim ya.
Hadi bakalım inşallah olur. Hadi. Evet, şimdi inşallah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanırım çok fazla renk olması gerek. Evet, ben bunu ben bunu daha ben bunu daha önce denemiştim, bu benim kendi hilem. Biraz olmuşken. Ya reklam. Arkadaşlar var ya, şu reklamlardan nefret ediyorum, nefret. Arkadaşlar birinci hilemiz denedi. Yani bu gördüğünüz gibi bu hilem işe yaradı. Taktiğim yani. Hile, hile demeye alıştım. YouTube'dakiler de hile diyor çünkü. Ama ben taktik diyeceğim. Bazıları taktik diyor. Hadi hadi. Hadi başlan. Bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar. Tamam hadi. Hadi tamam. Hadi kaptan başlat, başlat, bas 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 bas. Aha. Bakalım olacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar işe yarıyor demiştim. Siz de benim hilemi deneyerek impostor olabilirsiniz. Sorun değil yani. Zaten zaten deneyesiniz de video çekiyorum aslında. Konuşamıyorum yani. Bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü benim yeni kanalım. Kim bastı ya? Arkadaşlar. Neyse. Bir şey soracaktım ama unuttum. Y T Kral Pro. Arkadaşlar mavi diyelim. Blue Blue Killer Blue Killer diyelim. Bakalım inanacaklar mı? Imposter olmuşken biraz tadını çıkaralım. Ne diyecektim unuttum ya. Zaten aslında mavi impostordur biliyorsunuz. No. Yes. Evet dedi. Orange. Neden orange? Oğlum orange yoksa turuncu mu sayıyor? Arkadaşlar bir birkaç rengi biliyorum.
Ne yapacağız? Clutch diyelim. Buna da inanmazlar yani. Kaç kişiye diyeceğiz? Dur. Hmm, No. Dur. Bo yazdım. No. No. Dedik çünkü o aslında impostor ama o impostor arkadaşımız. Yellow diye birisi. Ben yellow mu? Yok, ben turuncu. Neyse e, kare şikayet edeceğim, dur. Biraz benden şüphelenmiş. Hayır ya. Sarı attık, o bizim arkadaşımızdı. Arkadaşlar daha fazla böyle impostor olma taktiklerinden istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de Among Us daha serisinde gelmesini istiyorsanız öncesinde. Neyse. Böyle sıfır üç altı beş yedi. Okey dedi. Hadi. Şunu öldürün. Hadi. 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 Sen git oradan, sen git. Hadi. Yes, öldürdük. Ve kazandık. Arkadaşlar reklam gelmişti. Çıkalım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Ve kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın çünkü bu yeni kanalımız. Gele gele. Arka ha bir de söylemeyi unuttum. Hala intromu kullanıyorum hani. Şu intro vardı hani kral oyuncu. Adım hala kral oyuncu. Ve aynı introyu daha kullanıyorum. Güle güle ve bay bay.